Fatih'te bir haftada 7 tane elektrikli scooter çalan 11 yaşındaki şüpheli polis ekipleri tarafından yakalandı. Gözüne kestirdiği scooterları çalan çocuk yaştaki şüpheli güvenlik kameralarına yansıdı. Olay geçtiğimiz bir hafta içerisinde Fatih'te bulunan dükkanların önünde yaşandı. İddialara göre 11 yaşındaki YK isimli çocuk Aksaray, Laleli ve Kumkapı bölgelerinde gezerken dükkanların önündeki elektrikli scooterları gözüne kestirdi. Esnafın dükkan önüne bıraktığı scooterların yanına giden YK önce çevreyi kontrol etti, sonra da kimsenin fark etmediği anda kilidi kırdı. Scooter'a binerek hızlıca olay yerinden uzaklaşan şüpheli aynı yöntemle bir hafta içinde 7 tane elektrikli scooter çaldı. Esnafın ihbarı üzerine harekete geçen polis ekipleri güvenlik kamerası görüntülerini izledi. Ekipler görüntülere yansıyan hırsızlık şüphelisi olan çocuğun kimliğini tespit etti. Kimliği belirlenen şüpheli Fatih'te yakalandı. Çocuk yaştaki şüphelinin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.